جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Kardeşlerim, bizi İslam nimetiyle hidayete erdiren, tevhid akidesiyle şereflendiren, Kur'an ve sünneti yolumuza rehber kılan Rabbimize sonsuz hamd ederiz. Salat ve selam kulluğun en güzel örneğini bize gösteren, Rabbine tam teslim olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine ve ashabına olsun. Bugün Allah Azze ve Celle'nin izniyle değişen dünyada değişmeyen duruş başlığıyla başlattığımız bu ders serisinde ilk olarak Müslümanın Rabbi ile olan bağı üzerine konuşacağız. Allah Azze ve Celle'nin nasip ettiği kadarıyla. Kardeşlerim, insanın Allah'la ilişkisi sağlam olmadıkça, dünya değiştikçe insan da savrulur. Ama kim ki Rabbine sımsıkı bağlanır, o kişi hangi çağda yaşarsa yaşasın, duruşunda sabit, imanında da sağlam olur Allah Subhanahu ve Teala'nın yardımıyla. Müslümanın Rabbi ile olan ilişkisinin temeli tevhiddir kardeşlerim. Allah'ı birlemek, onun rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatlarında hiçbir ortağı olmadığını bilmek ve buna göre yaşamaktır. Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet-i kerimede buyurdu ki: Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah Subhanahu ve Teala ondan başka ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur. O hay ve kayyumdur. Mümin bilir ki kardeşler, rızık da, hayat da, ölüm de, yardım da yalnız Allah'tandır. Ona iman eden kişi ondan başkasına asla kulluk etmez, ondan başkasına asla dayanmaz. Çünkü ondan başka ibadet edilecek hiçbir ilahın olmadığını bilir. Allah Subhanahu ve Teala En'am suresinde buyurdu ki: Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki şüphesiz ki benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve işte bu tevhid bilincidir kardeşim. Ve Müslümanı hayatın her anında diri kılar bu. Çünkü Rabbini bilen bir kalp gaflete düşmez. İşte bu bizi ikinci bir noktaya götürüyor kardeşlerim. Yani tevhid bilinci bizi Müslümanın duruşu üzerinde ikinci bir noktaya götürür. O da Müslüman her an Rabbini hatırlayan uyanık bir kuldur kardeşler.
Müslüman her an uyanıktır. Çünkü iman sadece kalpte var olmak değildir. Kalbin Allah'la, onun zikri ile diri ve canlı kalmasıdır. İşte bundan dolayı Müslüman her an uyanıktır. Müslüman her halinde Rabbini anar, unuttuğu anda ise zayıflar. Zikre sarıldığı anda ise kendisini güçlü bulur. Bu Allah'ın yardımı iledir. Müminin zikrinin durumunu Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde anlatmıştır. Ve Rabbimiz buyurdu ki: اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Onlar ki ayakta otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler, düşünürler ve derler ki Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Seni eksikliklerden tenzih ederiz, bizi ateşin azabından koru diye dua ederler. İşte müminin bu halini Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede ifade etmiştir. Kardeşlerim, zikir Müslümanın kalbini ayakta tutar. Kalp Allah'ı anarsa ışık bulur, nur bulur, unutursa da karanlığa gömülür ve o karanlıkta kalır. Allah muhafaza. Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayet-i kerimesinde Bakara suresinde dikkat çekerek dedi ki: فَذْكُرُونِي اَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Beni anın ki ben de sizi anayım ve bana şükredin, nankörlük etmeyin dedi Allah Subhanahu ve Teala. Bakara suresi iki yüz elli ikinci ayet, ayet-i kerimede. Sadece hatırlamak yetmez kardeşler. Bir müminin Rabbinden gelen her emre teslim ve boyun eğmesi gerekir. Çünkü iman ancak itaatle tamam olur. Bundan dolayı itaat etmesi gerekir. Müslüman Allah'ın emrine tam teslim olan kimsedir. Müslüman Allah'ın emrine kayıtsız ve şartsız boyun eğmek zorundadır. Zira imanın hakikati Allah ve Resulünün hükmüne gönülden teslim olmaktır kardeşlerim. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Hayır diyor Allah Azze ve Celle. Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edip verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar dedi Allah Azze ve Celle.
Bakın kardeşler, müminin durumu Allah ve Resulünün hükmüne gönülden teslim olmaktır. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, sizden biri arzusunu benim getirdiğime tabi kılmadıkça iman etmiş olamaz dedi aleyhissalatü vesselam. Gerçek iman Rabbimizin emrine tereddütsüz bir teslimiyetle ancak bu şekilde mümkündür. Bu teslimiyet kardeşler, Müslümanı hem iç dünyasında hem de çevresinde kesinlikle sorumluluk bilincine götürür. Çünkü Rabbine itaat eder ve bu şekilde hayatını sürdürür. Ve Müslüman sorumluluğunu farkındadır. Her Müslüman bir emaneti taşır. Dini Müslümana bir emanettir Rabbi tarafından ve yine evinde, işinde ve toplumunda Müslüman bir çobandır ve bir çobanın görevini üstlenmiştir. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu bilinç kardeşler Müslümanı gevşeklikten alıkoyar. Çünkü o bilir ki sadece kendi ibadetinden değil, emanetindekilerin durumundan da mesuldür. Ama bazen insan tüm gayretine rağmen beklemediği imtihanlarla karşılaşır. İşte o zaman devreye Müslümanın bir başka yönü girer kardeşler. Çünkü bugün Allah Azze ve Celle'nin izniyle Müslümanın durumunu ve yönlerini konuşuyoruz. Özellikle Rabbi ile alakalı olan Rabbi ile bağı üzerinden ifade ediyoruz. O da Allah'ın kaderine razı olma halidir kardeşler. Müslüman Allah'ın kaderine razı gelir. Kadere iman, imanın temelidir. Mümin bilir ki her şey Allah'ın ilminde, hikmetinde ve kudretindedir. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki İmam Müslim'in rivayetinde müminin hayranlık verici bir hali vardır ki onun her işi hayırdır. Bu hal müminden başka hiç kimsede de bulunmaz demiştir aleyhissalatü vesselam. Eğer bir genişliğe, bir nimete kavuşursa şükreder ve bu onun için bir hayır olur. Eğer bir darlığa, bir musibete, bir belaya uğrarsa sabreder ve bu da onun için bir hayır olur demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın tam bir teslimiyeti ifade ediyor. Nimet geldiğinde şükreder, musibet geldiğinde sabreder. Çünkü bilir ki Rabbinden gelen her şey ya tam bir imtihan ya da bir ikramdır. Ve kaderine razı olan bir kalp her durumda Allah subhanehu ve teala'nın izniyle huzur bulur.
Fakat kardeşlerim, insanız, hata ederiz. Önemli olan hatada ısrar etmek değil, hemen tövbe etmektir. Bakın Allah Azze ve Celle Zümer suresi elli üçüncü ayet-i kerimede buyurdu ki: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. De ki ey çokça günah işleyerek nefisleri hakkında aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü o günahları bağışlayan, günahları örten ve günahların kötü akıbetinden kulu, kulu koruyan Gafur ve kullarına karşı merhametli olan Er-Rahim olan Subhanahu ve Teala. Müslüman kardeşlerim, ümit Rabbinin rahmetinden asla kesmez. İşte bu da Müslümanın Rabbine olan bağının son halkasıdır. Tövbe kardeşlerim. Tövbe Müslümanın bu noktadaki son halkasıdır. Asla Rabbinden ümit kesmez, Rabbinin rahmetinden yüz çevirmez ve ümidini yitirmez. Müslüman tövbekar olan kimsedir kardeşim. İnsan hata eder ama mümin hatasında kalmaz ve asla ısrarcı olmaz. Rabbini unuttuğu an hemen dönüş yolunu tutar ve Rabbine geri döner. İşte o an tövbenin kapısı Allah'ın izniyle ona ardına kadar açılır. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet-i kerimede buyurdu ki: İnna Allaha yuhibbu tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Şüphesiz ki Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever dedi Subhanahu ve Teala. Tövbe eden kul Rabbinin sevgisine mazhar olur. Çünkü Allah dönüşü seven kullarını asla geri çevirmez kardeşler. Bu da Allah'ın müminlere karşı bir rahmetidir ve müminler asla Allah'ın rahmetinden ümit kesmezler ve tövbekar olan kulları Allah Subhanahu ve Teala sever. Sonuç olarak kardeşlerim, Müslümanın Rabbi ile olan ilişkisi onun bütün hayatının merkezidir. Rabbine iman eden, ona teslim olan, onun kaderine razı olan, günah işlediğinde tövbe eden kimse, işte o kişi değişen dünyada değişmeyen bir duruşa sahip olur. Ve bu da bugünkü ders başlığımızdır kardeşler. Dünya değişir, sistemler değişir, insan değişir ama Allah Celle Celaluhu'nun kuralları değişmez, din değişmez, hakikat değişmez. Öyleyse biz de değişmeyelim. Kalbimizi Rabbimizin rızasına bağlayalım. Rabbimizden niyazımız odur ki bizi kendisine hakkıyla kul olan, her halinde ona yönelen, imanında sabit, duruşunda sarsılmaz kullarından eylesin. Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.